Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir video çekeceğim arkadaşlar. Bu videomuz basit, birleşik ve tam sayılı kesirler arkadaşlar. Yani kısacası kesirleri öğreneceğiz. Yanımda şöyle bir kağıt var, kalemler var arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar hemen göstereyim size. Arkadaşlar kağıdımda şu an bir şey yok. Şöyle arkadaşlar. Şimdi kağıdıma hem şekil olarak göstereceğim. Hem şekil üzerinde hem de kesir olarak göstereceğim arkadaşlar ve anlatarak. Şimdi arkadaşlar öncelik bir şey söylemek istiyorum. Kanalıma abone olup like atmayı, zil butonunu açmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bildiren butonunu açınca arkadaşlar her zaman söylediğim gibi arkadaşlar size bildirim geliyor ben video çekerken. Video çekip yayınladıktan sonra arkadaşlar. Şimdi başlığımız kesirler. Şöyle yazalım. Kesirler. Şimdi arkadaşlar basit kesirden başlıyorum. Basit kesir paydası büyük olacak. Yani payda dediğimiz kısım şöyle. Şimdi bir şey göstereceğim. Arkadaşlar şimdi yazma kısımları biraz uzun olduğu için videoyu durdurdum. Arkadaşlar şimdi ters gözüküyor. Alttaki yani şimdi yanına bir şekil çiziyorum arkadaşlar. Şöyle dikdörtgen gibi bir şey çizdim. Şu an tam olmadı ama arkadaşlar. Şimdi şöyle bu dörde bölünmüş bir şekil değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar payda kaça bölünmüş? Dörde bölünmüş. Dörde bölünen kısmı payda kısmına yazıyoruz. Yani dörde bölünmüş. Buraya 4 yazıyoruz arkadaşlar. Şimdi diyelim ikisi taranmış ya da boyanmış. Taramak da oluyor. Şöyle hafiften boyayayım.
Şöyle. İkisi boyandı değil mi arkadaşlar? Bu da pay kısmına yazılır. Yani payda kısmı 4, pay kısmı 2'dir arkadaşlar. Şöyle. Ters olduğu için arkadaşlar böyle düz aslında paydadan küçük olacak basit kesirde. Pay paydadan küçük olursa basit kesir oluyor arkadaşlar. Buna biz basit kesir diyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir çizgi çizeyim arkadaşlar. Şimdi birleşik kesire geçelim arkadaşlar. Birleşik kesirde yine pay payda, bu kesinlikle şey olmuyor arkadaşlar. Değişmiyor pay payda kısmı. Yine alttaki şekil, yani şekil kaça bölünmüşse o yazılır. Arkadaşlar şöyle bir bu sefer iki şekil çizmek istiyorum. Bileşik kesirde böyle çiziliyor çünkü. Şöyle. Arkadaşlar şimdi bu iki şekil böyle dörde bölünmüş ikisi. Ama sadece bir tanesi yeterli bize. Yani kaça bölünmüş? Dörde bölünmüş. Arkadaşlar bu değişik bir soru. Şimdi arkadaşlar iki tane şeklim, diyelim sınavda iki tane şeklimiz var. Bu şekillerden bir tanesi bölünse o yetiyor bize. İkinci de bölünmüş olsa sadece yani bir tanesinin paydasını alırız. Yani bir tanesinin bölünmüş halini alırız. Bir tanesinde arkadaşlar bir tanesi kaça bölünmüş? 4'e bölünmüş. 1, 2, 3, 4. Aşağı payda kısmına 4 yazıyoruz arkadaşlar. Diyelim bunun 5 tanesi. 2, 3, 4, 5 tanesi taranmış ya da boyanmış arkadaşlar. Arkadaşlar 5 taneyi de pay kısmına yazıyoruz. Arkadaşlar şöyle iki şekil bu payda kısmına sadece bir şeklin, iki şekilli olursa bir şeklin bölünmesi yeterli bize.
Arkadaşlar bir tanesi bölününce kaça bölünmüş onu sayıyoruz. Sonra alta yazıyoruz payda kısmına. Sonra ikinci şekilde ikinci şekil böyle komple boyanmış. Sonraki şeklinde bir tanesi boyanmışsa arkadaşlar bunun hepsi lazım bize. Hepsi. Kaç tanesi boyanmış? 5 tanesi boyanmış. 5 tanesini yukarı yazıyoruz arkadaşlar. Böyle payı paydasından büyük olduğu zaman basit kesir deniliyor bu kesire arkadaşlar. Ya da arkadaşlar kesirlerde birleşik kesirde şöyle de olabilir arkadaşlar. Eşit de olabilir. Mesela 4'te 4 olabilir. Birleşik olursa da yani ikisi de eşit olursa birleşik kesir diyoruz yine. Eğer payı paydasından büyükse yine birleşik kesir diyoruz arkadaşlar. Bu sorularda genelde iki şekil kullanılıyor. Dediğim gibi buna dikkat edin. Bir şeklin bölünüp bir şeklin kaça bölünmesi yeterli bize arkadaşlar. Şimdi tam sayılı kesire geçiyorum arkadaşlar. Tam sayı arkadaşlar basit kesirle oluşuyor. Bir de tam sayılı dediğim gibi arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada şöyle ortadaki çizgi kesir çizgisi arkadaşlar. Söyleyeyim yine. Pay, kesir çizgisi payda. Öyle de okuyabilirsiniz. Sonradan okunuşlarına geçeceğim arkadaşlar. Şimdi bir kesir çizgisi çiziyorum arkadaşlar. Şöyle kesir çizgisi çizdik arkadaşlar. Şöyle bu sefer yine iki şekil çiziyorum arkadaşlar. Şöyle. Şimdi diyelim arkadaşlar. Bir de şunu şöyle yapacağım.
Şimdi arkadaşlar şimdi tam sayılı kesire geçtik arkadaşlar. Tam sayılı kesir de şöyle oluyor. Hem tam sayı olması lazım. Tam sayılı kesirlerde adı üstünde tam sayılı. Bir tane tam sayımız olacak. Ya 1 olabilir, 2 olabilir, 3 olabilir. O tam sayı fark etmez. Arkadaşlar basit kesirle oluşuyor yarısı. Yarısı da tam sayıyla oluşuyor arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar bir tane tam var. Bölünmemiş. Normal çizgileri bunun gibi bölünmemiş arkadaşlar. Bölünmemişse bunu bilin ki tam sayılı kesirdir bu. Bir tanesi bölünmemişse tam sayılı kesirdir arkadaşlar. Tam sayılı kesir olduğu için şey yazacağız arkadaşlar, buraya 1 yazacağız. Tam kesir çizgisinin başına arkadaşlar. Yalnız arkadaşlar şu son sizde başı olarak gözüküyor. Bende sonu olarak. Bende doğru bir şekilde olduğu için burada böyle şey gözüküyor. Yanlış gözüküyor. Arkadaşlar burası, bu nokta sonu benim için. Bu nokta başlangıç. Başlangıç yerine 1 yazıyoruz arkadaşlar. Çünkü neden? Şeklimiz bölünmemiş. Bölünmüşse arkadaşlar o bileşik kesirdir. Bölünmüşse. Eğer bir şekil, iki şekil olması lazım. Bir şekilinde bölünmemişse tam sayılı kesirdir. Şimdi bu biri attık kenara. Bu tam şeklimizle, birliğimizle işimiz bitti. Şimdi diğer pay payda kısmına geçelim arkadaşlar. Bu arkadaşlar kaça bölünmüş? Yine 4'e bölünmüş. Payda kısmına 4 yazıyoruz arkadaşlar. Ve pay kısmına da 1 yazıyoruz. Çünkü neden? Çünkü bir tanesi boyanmış. Arkadaşlar şöyle üstte 1, alta 4, yanına da 1 yazıyoruz. Şimdi okumasına geçelim arkadaşlar. Daha sonra şey de yapacağız arkadaşlar. Çalışmalar da yapacağız buna. Şimdi kesirlerin şöyle katladım arkadaşlar. Bu basit kesirdi. Yani Arkadaşlar bu yukarıdan aşağı da okunabiliyor. Aşağıdan yukarı da. Şimdi yukarıdan aşağı ise böyle boyanmış kısmı 2 ya, yukarıda pay kısmı 2 ya, 2 bölü 4 olarak okuyabiliriz. Yukarıdan aşağı 2 bölü 4. Eğer aşağıdan yukarı okumak istiyorsak 4'te 2. Bunun arkadaşlar 2 okunuşu var. 4'te 2 ya da 2 bölü 4 arkadaşlar. Şimdi birleşik kesire geçelim. Yine katlayalım. Şimdi yine dediğim gibi arkadaşlar, eğer böyle okumak istiyorsak aşağı doğru, yukarıdan aşağı okumak istiyorsak 5 bölü 4. Eğer aşağıdan yukarı okumak istiyorsak, 4'te 5 olarak okuruz. Şimdi tam sayılı kesire geçelim arkadaşlar. İlk 1'i yazmıştık. 1 tam. Çünkü bu şekilimizde hiç bölünmemiş. Eğer bölünmüşse birleşik kesirdir. Bunu aklımızdan çıkarmayalım arkadaşlar. 1 tam 1 bölü 4 ya da 4'te 1 olarak okuruz arkadaşlar. Şimdi çalışmalara geçelim. Evet arkadaşlar. Şimdi çalışmalara geçelim. İlk çalışmamızda arkadaşlar, bunları ben kendim yazdım. Soruyu yazmadan. Şimdi arkadaşlar burada kesirlerin ismini yazacağız. İlk kesrimizde 5 bölü 4 verilmiş ya da 4'te 5 olarak okunuyor. Tekrar söyleyeyim. Şimdi burada pay paydasından büyük. Yani pay kısmı büyük. Paydası küçük. O yüzden buna ne diyoruz arkadaşlar? Birleşik kesir diyoruz. Arkadaşlar birleşik şöyle yazılı. R yok arada. Birleşik. Birleşik diye yazılıyor. Sonra kesir yazmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Şöyle yazdım ben. Şimdi arkadaşlar 8 bölü 10 ya da 10'da 8 olarak okuyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada tam sayılı kesirlerde eğer birden fazla bölünmemiş bir şekil görürseniz bundan 2 tane olabilir, 3 tane olabilir, 4 tane olabilir o bölünmemiş şekilden. Eğer 4 tam olabilir, 5 tam olabilir. 5 tam olması için 5 tane bölünmemiş, boyanmış şekil olması lazım arkadaşlar. Bunları söyleyeyim size. Şimdi 8 bölü 10 ya da 10'da 8 olarak söylediğimiz kesrimiz paydası payından büyük olduğu için bu basit kesirdir arkadaşlar. Şöyle basit kesir yazalım. Yine kesirimizi unutmuyoruz. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar paydası büyük olduğu zaman hemen aklınıza basit kesir olduğu geliyor. Şimdi arkadaşlar bu sorunun başında 3 var. Yani 3 tam. 3 tam 8 bölü 11 ya da 11'de 8 olarak okuyoruz arkadaşlar. Başına yine 3 tamı unutmuyoruz. Şimdi bu direkt 3 tam dediğimiz zaman tam sayılı kesir oluyor. Tam sayılı kesir. Siz anneniz babanızla da yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu sefer biz yazacağız arkadaşlar. Hemen yapmak istiyorum. Birleşik kesir diyor. Birleşik kesirse alttaki küçük, üstteki büyük. O zaman üsttekine 20 yaz, alttakine 20 yazalım. Üsttekine 23 yazabiliriz mesela. Bileşik kesir olduğu için alttaki küçük, üstteki büyük olması lazım arkadaşlar. Şimdi tam sayılı kesire geçelim. 4 tam yazmak istiyorum. Alta 16 yazmak istiyorum. Üstte de 13 yazmak istiyorum. Bu basit kesir. Şu an 4 tamı saymazsak basit kesir oluyor. Eğer başına 4 tam olduğu için 4 tam diye, yani tam sayılı kesir. Basit kesirimize de 6 10 yazıp üstte 5 yazabiliriz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.